Hemen şimdi bir ilişki açılımı yapalım. Bana harika enerjini gönder. Bakalım ikinizle alakalı kartlar neler söyleyecek. Ve bu video kimin karşısına çıktıysa gönül rahatlığıyla alıp kabul edebilir. Çünkü ben kartlarımı hepiniz için seçiyorum. Tam merkezinizde kule kartı geldi. Kule aslında ani, beklenmedik yıkımları da ifade eder. Ya da bazen çok diretiriz, bir şeyleri sürdürmek için diretiriz, mücadele ederiz, emek veririz. Ve bununla alakalı kule der ki hayır bak bunu değiştirmen gerekiyor. Sen bunu değiştirmelisin. Eğer orada olan bir şeyi değiştirmediysen, yapman gerekeni yapmadıysan kule birdenbire yıkım yaşatabilir sizlere. Ancak ne olursa olsun bu kulenin ardından da yeni bir başlangıç yapılacak olduğu da görünüyor. Yeni bir başlangıç ama bu tamamen belki de şimdiye kadar hiç deneyimlemediğiniz bir şey de olabilir. Bununla birlikte aniden birdenbire fırsatlar çıkabilir karşınıza. Bu fırsatı alıp kabul ettiğinizde ekstra yeni fırsatlar da yine gelecek. Aynı zamanda sevdiğiniz partnerinizle alakalı da eylemi de ifade ediyor. Onun duygusal adımlarını da ifade ediyor. Fakat şimdilerde siz ona adım atacak olsanız bu adım çok da böyle size keyifle döneceği, cevap vereceği, hani karşılığını bulacağı bir adım olmayacaktır. Çünkü kartlarımız diyor ki özellikle bu ayın on dokuz yirmilerine kadar bekle. Zamansız zamana niyet ediyorum. Her ne zaman bu video karşına çıktıysa on dokuz yirmilerine kadar bu ayın bekle ve sonrasında göreceksin ki daha güzel bir ilişkiyi birlikte sürdüreceksiniz. Şu anda bekle ama. Şu an çünkü adım atarsan ters tepecek, seni belki engelleyecek, belki bloklayacak. Her şey daha da kötü olmaya başlayacak. Ama ilişki açılımında her şey zaten şu anda tepe taklak olmuş durumda. Ve bu süreçte aslında biraz daha belki de empati kurman gerekiyor, onu anlaman gerekiyor, korkularınla yüzleşmen gerekiyor. Onu kaybedeceğim diye korkuyor da olabilirsin. Bununla da yüzleşebilirsin bu süreç içerisinde. Daha keyifli, daha mutlu, daha olumlu, güzel günler gelecek. İlişkini besle, İlişkine şifanı ver, sevgini ver ve de öyledir. Dileyen alıp kabul edebilir aşkla.